Bunu senin için
Hadi bakalım çaylar geldi.
Ay bırak şunu tamam.
Ver.
Çorbam da ateşte.
Dur yardım edelim abi.
Ver, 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 ver.
Bunları da ben alıyorum.
Şunları alayım.
Ben de alayım.
Bunun sahibi var mı? Ellerine sağlık Mazlumcuğum.
Afiyet olsun başkomiserim.
Ay.
Yanmayın sıcaktır ha.
Yanan yandı kardeşim bugün.
Öf hem de nasıl usta?
Servet yandı ya, benim içim soğudu.
Bitti değil mi artık baba? Uğraşmayız artık amcasıyla dayısıyla.
Bitti evlat, bitti. Artık bu sefer bitti, tamam.
Ya sorgusuna başlamışlar mıdır?
Birazdan girerler. Yığmıştır avukatlarını.
Önceden sakin takılıyordu. Bu sefer kesin yığmıştır.
Şşş. İsim işi ne oldu usta? Verdiniz mi kararınızı?
Verdik verdik Hüsnü. Sağ salim verdik.
Oo.
Vay söylemeyecek misin?
Ay vallahi merak ederiz müdürüm. Ne olacak bebeğin ismi?
Mehmet olacak.
Güzel isim. Güzel, güzel isim. Çok güzelmiş.
Mehmet ağa, Mehmet Volkan yakışır.
Çok güzel bir isim seçmişsiniz.
Memo'muz geliyor. Ay maşallah.
Sağ ol baba, sağ ol, sağ ol.
Baba hazır toplanmışken acaba burada mı yesek yemeği ha? Ha?
Bilmem. Ekip ne der?
Vallahi şahane olur baba.
Ya güzel olur, Bence de burada yiyelim.
Evet, hep beraber gideriz mutfağa.
Olabilir yani.
Ya Başak evde yalnız. Ben çok kalamam da.
Aa, ara gelsin usta.
Müdürüm.
E hatta biz alır geliriz evde yaparız.
Evet.
Sahi mi ya?
E tabii ki müdürüm. Yormayız Memo'muzu.
E, kim gidiyor?
Hadi toparlanın o zaman. hadi.
Kim gidiyor?
Alışverişe kim çıkıyor?
Biz hallederiz Mazlum'la. Yalnız başkomiserim biraz para verirse.
He. Öyle diyorsun yani. Yalnız kart var, kart vereyim.
Oo, sen, sen dur Hüsnü.
Yalnız çok şey yapmayın ha.
Hüsnü sen dur.
Efendim?
Ben veririm.
Ha, o zaman tamam. Tamam hallediyoruz abi.
Hadi.
Oo. Bol bol alın ha, bol bol.
Geldim, geldim.
Herkese yesin.
Ay babam.